Bitirişi, başlayışı bir başka, <laughs> bayağı iyiydi ya. Sen ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Bana diyorlar K-pop'u sevme. Nasıl sevmeyeyim ben ya? Ay vurdu. Bir daha vur beni. Yılan nasıl çıktı oradan? Bing bing bing. Ay çok güzel söylediniz. Big Bang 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 diye. <laughs> Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir video çekeceğiz ama ona geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Evet, bugün sizinle K-pop videosunun part beşini çekeceğiz. Çok eğleneceğiz. üç tane şarkı seçtim. Tam üç tane. Evet, birincisi Big Bang'in Bang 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 şarkısı. İkincisi Blackpink boombayah. Üçüncüsü de B T S'in Dynamite şarkısını seçtim arkadaşlar. İnşallah hepsini doğru okumuşumdur ama eminim ki hepsini yanlış okudum. Şimdi Blackpink boombayah ile başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. Böyle güzel ritmik giren şarkıları seviyorum. Dıt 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 dıt. Bak. Şurası beni alıyor işte. Blackpink diyor ya. Bak. Ay. Yılan nasıl çıktı oradan? Bu kız çok güzel. Pa pa pa. Sakızı gördünüz mü? Ne güzel şişiyor lan. Benim hep yapışır ağzım yüzüm sakız olur. Aslında var ya, beni aralarına alsalar çok güzel şeyler yapabiliriz. <laughs> Oha. Nasıl yaptı öyle? O turuncu saçlı kız bak çok güzel ya. Bu değil. Bu da güzel. Hepsi çok güzel de o ayrı bir böyle bir şey var o kızda. Bak şu kız. Aa, geliyor. Bombaya. <laughs> Bir dakika, o nasıl okudu onu ya? Ben yanlış mı söyledim? Bumbayeh'miş adı. Ben Bombayeh diyorum iki saattir. <laughs> Bombayeh. Ya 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 ya. Oo yaptılar, gördünüz mü? Ya ya. La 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 la, bizim burada değil mi ya o la la la. <laughs> Oha, pantolonu çok güzel kızın.
Lambo. <laughs> Güzel yerleri var şarkıların, böyle biri benden alıyorlar. Oha. Bunların hepsinin toplu olduğu yerler bence daha güzel. Tek tek değil de böyle toplu bir şekilde dans ediyorlar ya. Bayılıyorum oralara. Ay kız nasıl sürünüyor be? Çıktı ya oradan. <laughs> Bunlara böyle ıslak makyaj çok yakışmıyor mu? Yani böyle değişik duruyor ya. Bak şu yeşilli kız da çok güzel. Allah'ım. <laughs> Boombayah. Oha çok iyi la. Ay bu dans edişi şey yapmadı mı ya? TikTok'ta biri Semira Minta mıydı neydi? O kız da yapıyor bunu. Sokakta böyle eğiliyor. Böyle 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 <laughs> yapıyor. Ya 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 ya. Yemin ederim herkes bu Blackpink özeniyormuş. Onu anladım bunu izledikten sonra. Ya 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 ya. Oo, patenle giriş yapıyor. Böyle bir şey yok. Orijinaller ya. Gerçekten çok orijinaller. O motorun üstündeki kısım çok iyi. Çok hoşuma gitti. Bitti. Neyse olsun, tamam. Bitti. Evet arkadaşlar, Blackpink'in sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bence çok güzeldi ama hemen hiç vakit kaybetmeden B T S mi dinlesek Big Bang mi? Bence Big Bang dinleyelim. Big Bang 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 diye. <laughs> Ya çok güzel söylemiyor muyum ya? B T S mi dinlesek? Yok ya, Big Bang'i ortaya alalım. Evet. Big Bang başlıyor. Oo. Bu adamların geçen iki şarkısı çok iyiydi ya. Geçen videodaki. İzleyenler varsa oradan koptum yani ben onda. Ah yine pembe saçlı burada. <laughs> Tank mı be o? <laughs> Ne yapıyor be o astronota? Hii, astronota bir şeyler oluyor. <laughs> Ay kafası dönüyor adamın. Çok hızlı dans ediyor herhalde o yüzden. Ay bu da kumdan çıkıyor. Bu Big Bang'in şeyleri çok iyi ya, klipleri.
Bing bing bing. Ay çok güzel söylediniz. Bing. <laughs> Abi çok iyi. Bu G T A'daki araba değil mi? O oynak araba. Bir dahakine ben de yapacağım onu. Böyle mi yapıyorlar? Böyle. Bak işte o uzun saçlı buradaki kısaltmış saçını. Hiç kaçırmam. Bing bing bing. Çok güzel ya klibi. Acayip sarmıyor mu klibi? <laughs> İnanılmaz. O ne la? Klipte ne anlatılmak istemiş? Ay bunu keşke altyazılı izleseydik. Oo. Gerçekten bunların klipleri çok sert. Böyle değişik bir klip. Şuna bak. Bing bing. Ba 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 ba. Çok iyi ya. <laughs> Bağımlılık yapıyor orası. Da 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 da. Gerçekten iyiler ya. İyiler yani adamlar. Be bitti mi? Ha, bitmemiş. Ay çok değişik bir yere girdik, çıkalım. <laughs> Neredeyiz biz ya? Onların da bende ner- nerede olduklarını bilmiyorlar. Ay yüzü ne kadar güzeldi onun. Ya ben bu Big Bang'i gerçekten çok sevdim. Çok güzelsiniz. Ay dans etme şekillerine bak, çok iyi. <laughs> Konuşamıyorum. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bu bayağı gerçekten babası olabilir yani. Bu gözlüklü olan Danilo Şef'e çok <laughs> benziyor. Ay bitti. Ben bunu çok beğendim. Çok güzeldi. Bitişi bile klas yani. Bir cool bitti ya. Of.
Of. Evet arkadaşlar, şimdi geldik herkesin çok sevdiği ve çok istediği B T S'in Dynamite şarkısına. Doğru okumadığımı biliyorum ama eminim ki şarkının ortasında nasıl okunduğunu öğreneceğim. <laughs> Evet, ben çok güzel bir şey bekliyorum bu B T S'in Dynamite şarkısından. Çünkü herkes çok yazmış. Abla B T S Dynamite, hani büyük harflerle yazmışlar. Ne olur dinle diye. Daha çok hangisi yazıldıysa onları seçmeye çalışıyorum. B T S ve Blackpink'i çok fazla yazdığınız için bütün şarkılarını çekmeye çalışacağım. Ama EXO grubu da çok isteniyor. Bir de ATEEZ grubu var. O da çok isteniyor. Sonra bir tane şey vardı. Aespa grubu. Aespa grubunu çok istediler. Ama bu videoda çekemeyeceğiz onu. Başka bir videoda mutlaka çekeceğim. Aespa Black Mamba. Evet, şimdi B T S'in şarkısına geçelim arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum. Başlıyoruz. Çok tatlı değil mi renk uyumları? Bunların girişi bir değişik. Hepsi bir yere gidiyor. Gitmeyin, kalın. Ne yapıyor bu? Ay vurdu. Bir daha vur beni. Ay ben onun etkisindeyim şu an. Ya bir insan elini ağzıyla silerken nasıl güzel olabilir? Ay. Ha. En üstte zıpla. Oo, tamam zıplarız. Geçiş mükemmeldi. <laughs> Ya çok tatlı. Oo. Kurabiye yerken yakaladılar. Ye canım sen onu ye. Çok zayıflamışlar ya. <laughs> Aa, ben yapmayayım ya. <laughs> Bence de ya. Of. Çok tatlı. Çok. Diamond. Bakın Diamond yazıyor yani. Çok iyi dans ediyorlar. Ya gerçekten bunlar dans etmese yani bu kadar öne çıkacak gruplar değil hiçbiri bence. Yani sesleri haricinde tabii ki. Şuna bak ya, yetmişlerde adamlar sanki. Omuzlara bak böyle böyle. <laughs> Ya. Da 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 da. Ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Kıyafetleri inanılmaz iyi ya. Bu böyle biraz daha böyle değişik bir klip olmuş.
Aa. Sen ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Ya bu şarkı çok tatlı. İnanılmaz tatlı değiller mi? Na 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 na. Sen hep söyle, ben dinlerim. <laughs> Şarkının anlamı bu arada çok güzel ama okumuyorum. <laughs> Oha! Ya çok güzeldi. <laughs> Bir insana pembe bu kadar yakışır yani gerçekten. Düşünsenize karşınızda biri böyle dans <laughs> ediyor. Ay çok tatlılar ya. Oh, sen ne yapıyorsun? Sen çok fenasın bak. Ay gözlüğü taktı bakıyor. Ay gülüşelim mi? <laughs> Ya gerçekten çok tatlı değiller mi? Of, şu ekrandaki tipe bakın. <laughs> Tamam, kapatalım artık. Tam öyle bir yerde bitti ki gözlüğü takmış. Şöyle yapmış bak. Aha, aha. Tabii ben de olmuyor, o etkiyi <laughs> veremiyorum ama onlar çok tatlılar. Bilmiyorum, ben çok beğendim. B T S yine yani böyle bir insan sakin bir klip yapıp böyle sadece sesini öne çıkartmış aslında B T S bu şarkısında ama nasıl bu kadar güzel yapabilir, nasıl bu kadar tatlı yapabilir o klibi ya? Çok tatlıydılar. Gerçekten böyle şeker şeker renkler giyinmişler. Böyle bebek mavisi, pudra pembesi falan böyle. <laughs> Ben B T S'in bu şarkısına yine bayıldım arkadaşlar. Yani o sondaki bakış ve başlarkenki böyle puf dediği yer beni benden aldı. Zaten vuruldum orada gördüğünüz gibi. Bence K-pop videosu eleştirilemez yani. Gerçekten eleştirilmemeli. Çünkü ben daha böyle bir şey klip görmedim. Hiç, bütün hepsi aynı ya. Özen denilen şey burada başlıyor bence. Özen veriyorlar. Kalite var, hepsi var. Sonra diyorlar K-pop'u sevme. Nasıl sevmeyeyim ben ya? Şarkılara bir bakın. <laughs> Ay. Ben bugünkü şarkıların hepsini çok beğendim arkadaşlar. Yani mükemmeldi. Bitirişi, başlayışı bir başka, <laughs> bayağı iyiydi ya. Videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.